Merhaba arkadaşlar. Günlerdir beklediğim o çanta alışverişim ve parfüm alışverişlerim burada. Bunları nereden alıyorum? Üstünde görüyorsunuz zaten. Bir saniye. Küçük bir çanta geldi. Biraz daha büyük olduğunu tahmin ediyordum ama küçük olmasından mutlu oldum. Çünkü bu tarz hem bel çantası gibi kullanılan hem de ben çapraz kullanacaktım ön kısımdan. Biliyorsunuz onlar moda. Vakko'nun bu modelini, eski de bir modeliydi. Buldum. İçinden de kartlarına kadar çıktı. Yani Doğan çanta, DGN çanta. Güzel bir çanta göndermiş. Orijinal olduğunu %100 şu an anladım. Böyle küçük bir şey var. Bu tarz çantaları küçük kullanılacağını düşünüyorum ben. Parfümlere geçeceğiz şimdi. Şu şekilde kullanacağım. Evet arkadaşlar, Diesel for Life 120 milim parfüm, yani kolonya diye geçiyor ama editoriyet şeklinde nasıl bir kalıcılığı var bunu da merak ediyorum. Bakalım, evet, %100 orijinal etiketi de. Bu tedarikçi distribütörler çok önemli. Bu bandroller biliyorsunuz. Bunları alırken önem verin. Altındaki kodlar da çok önemli. Bakalım kutu altındaki barkodla şişe altındaki barkod aynı mı? 38E 44M. Evet, yıllardır beklediğim parfümü. O hem içinden kolonya diye geçtiğinden herhalde fıs fısı da var. Bakalım. Evet, 38E 44M görüyorsunuz.
Kokularını sonra yorumlayacağım. Evet arkadaşlar, dört gözle beklediğim bir diğer parfümüm. Yanında 4 milimlik yoğun parfümüyle birlikte Akord. Evet, TH Kozmetik bandrollü görüyorsunuz. İthalatçı firma bandrolü çok çok önemli. 4Z01. Biraz sonra açınca da bakalım. 4Z01'i görecek miyiz? Hep birlikte açıyoruz. Evet. Accords bunun içinde galiba. Bunu da çok merak ediyorum. Evet. Biraz koyu renkli bir parfüm. Biraz karışık renkli gibi. Üretim yılı eski. Çünkü bulamazdım zaten. Yeni tarihli yok. Bildiğim kadarıyla üretimde yok. Bulunsa bile ancak yurt dışında bulunabilir. Ben bunu Türkiye'de şu an nasıl bulabildim bilmiyorum. Hemen kodunu kontrol edelim. Bakın en altında 4Z01 var. İşte. Kutu altı ve şişe altı birbirini tutmalı. Yorumlar bir saat sonra yükleyeceğim.